Denizli dahil on üç şehrin büyükşehir olması ve kentlerin yönetim yapısının yeniden düzenlenmesini kapsayan Büyükşehir Kanunu tasarı taslağı tamamlandı. Yeni düzenleme bu ay içinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. Denizli'nin yirmi sekiz yıllık büyükşehir hasreti ilk kez mecliste değerlendirilecek. Yasayla birlikte büyükşehir sınırları tüm şehir sınırlarını kapsayacak. Bu kapsamda büyükşehir hizmetleri en uç noktalara kadar götürülebilecek. Büyükşehir ile birlikte Denizli'nin vergilerden aldığı paylarla bütçesi daha da artacak.
Denizli Belediyemiz e, uzun yıllardan bugüne kadar e, büyükşehir olma konusunda e, bir çaba sarf etti, gayret gösterdi. E, ama bugün artık o noktaya yaklaştığımız e, anlaşılıyor. E, yirmi sekiz yıllık o büyükşehir hasreti inşallah bu Ekim ayında e, Başbakanımızın da e, söylediği şekilde Büyükşehir Kanunu çıkarak o hasretlik sona erecek. E, Denizli'miz e, her yönüyle baktığımızda e, ticaretiyle, ihracatıyla, sanayisiyle, e, ürettiği ürünleriyle, turizmiyle her sektörde e, birçok büyük şehrin e, çok çok üstünde ve e, ülke ekonomisine değer katan, üreten bir şehir. Denizli'miz e, çok öncelerinde e, büyükşehir statüsünün kazanması gerekirken maalesef e, yirmi sekiz yıl boyunca e, gerçekleşmedi. Bu hasretlik sona ermedi. E, Bu Ekim ayında meclisimizin gündemi gelecek. Önümüzdeki hafta büyük ihtimalle gelecek. Tabi bu noktada e, büyükşehir sınırları ne olacak? Artık o aşağı yukarı netleşti. Büyükşehir, büyükşehir sınırlarımız tüm il sınırı olacak. Yani denizimizin e, sınırları neyse, deniz ilinin sınırları neyse tüm sınırlar büyükşehir sınırları olacak. Bizim Denizli Belediyesi artık biraz da e, güçlenmiş, teknik anlamda, her türlü donanımda, e, bilgi anlamında, e, teçhizat anlamında e, yeterli seviyedeyiz. E, hatırlarsanız iki bin dokuz yılı öncesi biz on üç belediye, çevremizdeki on üç belediye ve on köyle birleştik. Denizli Belediyesi'nin sınırları genişledi. O gün de kaygı vardı. Acaba işte Server Gazi'ye, Bağbaşı'na, Kınıklı'ya, Kayhan'a, Gökpınar'a, efendim Gümüşler'e, Hallaçlar'a, Göveçli'ye efendim hizmet verilebilecek mi diye. Bugün baktığımızda e, orada çok güzel hizmetler veriyoruz ve oradaki vatandaşlarımızın günlük akışında herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir e, olumsuzluk yaşanmadı. E, biz bu konuda tecrübeliyiz. İşte Çameli'den güneyine, e, Çivrili'nden Beyağacı'na, Çardak Bozkurt'undan Babadağı'na kadar belediyemiz olacak. Çivril'de Çivril Belediyemiz olacak. İşte o belediyelerimizle, o ilçedeki belediyelerimizle birlikte eş zamanlı ve beraber koordine olarak oradaki vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını e, gidermek, sıkıntılarını ortadan kaldırmak, günlük hayatını olumlu şekilde etkilemek için e, şu anda hazırlıklara biz devam ediyoruz.
Peki başkanım, e, büyükşehir olduktan sonra Denizli ne kazanacak?
Denizli e, Büyükşehir'le birlikte en önemli şey itibar kazanacak. Yani daha doğrusu o hak ettiği noktayı, büyükşehir olma noktasını onun ünvanıyla da kazanacak. Bize bazı e, postalar geldiğinde, mektuplar geldiğinde büyükşehir diye yazar. Çünkü gerçekten biz büyüğüz. Yani imaj anlamında, halk nazarında e, başka illerdeki Denizli'ye bakış büyük noktada. Tabii sadece isim değil. Tabii ismimiz büyük olsun diye biz büyükşehir istemiyoruz. Biz biraz da ticari baktığımız için ekonomik anlamda da katkı olsun diye esas büyükşehir istiyoruz. Adımız büyük olmayabilir ama o büyükşehirden gelen ekonomik katkı bize verilecekse adımız büyükşehir bile olmayabilir. Normal belediye olmaya razıyız. Ne kazanacak? Denizli'de toplanan tüm vergilerin yüzde beşi direkt Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne gelecek. Bu yüzde beşte yıllık altmış yetmiş milyon, yani eski parayla altmış yetmiş trilyon liralık bir bütçeye katkı. Ve bu parayla da biz birçok derdimizi, problemimizi çözeriz. Düşünsenize yirmi sekiz yıldır bu para geliyor olsaydı denizde hangi sorunlar çözülürdü veya bugün ne noktada olurduk? Yani diyoruz ki biz artık bu yirmi sekiz yıllık hasret inşallah bu ay sona erecek. Sonuçta yine burada kazanan Denizli olacak. Denizliler kazanacak. Ve büyükşehir sınırları için giren köylerimiz, beldelerimiz, ilçelerimiz, tüm mahallelerimiz e, o gün Büyükşehir Kanunu'nun çıktığı gün e, tüm Denizli'nin ve onların e, bayramıdır diyorum. Hiçbir kuşku yer kalmayacak şekilde onların e, sıkıntıdan ziyade rahatlama, ferah, hizmet anlamında o dönemin, dönemin başladığı gündür o. O, o günde inşallah o köylerimizin, beldelerimizin, ilçelerimizin bayramı olacak.